Herkese merhaba reisler. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale videolarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün arkadaşlar Clash Royale'de bu hesabımızda birkaç tane sandık açacağız. Ondan sonra biliyorsunuz yeni açtığımız hesabımız var. O hesapta e, dördüncü arenaya geçeceğiz ve üçlü çekiliş turnuvası var. O turnuvayı yapacağız. Şimdi direkt bu sandığı açtım. on sekiz ender kart geldi. Bakalım efsanevi gelir mi? Gelmedi abi. Şaşırmadık. Büyülü sandık uzun zamandır efsanevi vermiyor. Burada bir iki de taç sandığımız varmış. Hemen bunları açalım. Bakalım bunlardan ne gelecek. Klon falan geldi. Tamam. Hızlıca geçelim abi. Evet, güzel. X'i falan geldi. Şimdi hiç bekleme yapmadan bir diğer hesabımıza geçip savaşlara geçelim. Evet reisler, geldik şimdi bu hesabımıza. Hemen bu hesabımızdaki şu sandıkları da açalım. Ee, görüyorsunuz üçüncü arenanın sonuna geldim. Burada taç sandığımız var. Bunları e, dördüncü arenada falan açmayı düşünüyorum ileriki arenalarda. Şu D sandığı açalım hemen, bakalım neler gelecek. Top açıldı. Güzel, Goblin fıçısı falan geldi. Tamam, bunlar sıradan şeyler zaten. E, şu sandığı da açılımı bırakıp ve hemen savaşa girelim. dördüncü arenaya geçmeye çalışalım bakalım. Umarım geçebiliriz. Evet, beş level Pop diye bir tane rakip geldi. Bakalım nasıl bir oyun çıkartacağız. Şöyle silah şöyle arkadan başlamıştım ben ama o biraz <laughs> daha önden başladı. Valkür atalım. Güzel. Bu arada Goblin fıçısını yedi seviye yaptım arkadaşlar. O bayağı işimizi görüyor. Şöyle bir iskelet ordusu atalım. Güzel. Rakiple e, neredeyse tam şey yaptık. Kartları falan takas ettik. Oo. Hacı sen sıkıntılı geldin yalnız ha. <laughs> Güzel. Orada aceleci davranması bize diğer kulesini verebilir. İksir zararına girdi. Güzel. O kulesini güzel aldık. Yavru ejderha attı. Ana kulesine de bir kere vurdu mini Pekka. Çok iyi. Bu savaştan sonra da arkadaşlar dördüncü arena savaşlarını bir sonraki videoda yapmayı düşünüyorum. Ee, üçlü çekiliş turnuvası var. Hesaba özel diye düşünüyorum. Büyük ihtimal beş level'a yeni geçtim. Ondan dolayı e, bu sadece düşük levelli hesaplara özel öyle bir turnuva getirmiş olabilirler. Şu şekilde engelleyelim Goblin fıçısında. Kulemizi vurmasınlar. Evet. Buradan direkt aslında ana kuleye yürüyebiliriz ama rakip rahat durmuyor ya. <laughs> Evet. O turnuvada da arkadaşlar, bahsettiğim turnuvada üç galibiyete kadar geldim. Ee, geriye kalan üç galibiyeti alacağız sizlerle beraber.
Evet, rakibi rahatlıkla engelleyebiliyoruz. Kulemize pek vuramıyor şu an. Sürekli de baskı yapıyor. Baskı yapması iyi bir şey. Ama o kuleye biraz vurdu. Yapacak bir şey yok. Ee, hani devle biraz daha rahat engelleyebiliriz diye dev kurdum. Evet. Şöyle bir ok atalım. Domuz binicisi atacak büyük ihtimalle. Onu da gene mini Pekka ile engelleyebiliriz. Evet, fıçıyı <laughs> güzel. Sıkıntı çıkmadan bu savaşı da aldık. Gene şey iyi oyundu diyecektim. Yanlışlıkla teşekkürler dedik. Evet. Güzel arkadaşlar. Ee, gene biraz kulemizin canı azaldı ama savaşı kazanmayı başardık. Dördüncü arenaya da geçtik böylece. Bakalım şuradan birkaç tane taç sandığı açalım. Dördüncü arena için gerekli olan kartları falan açalım. Alev ruhu açıldı. Güzel. Goblin kafesi falan geldi. Tamam, bunlar gereksiz. Hemen bir tane daha açalım. beş tane joker kart geldi. Bu da çok iyi oldu. Tamamdır. Gene sıradan şeyler geldi. Nereye gittik lan? <laughs> Evet. Hemen şu sandığı da açalım. Güzel sıradan joker kartlar geliyor. Felaket kulesini açtık. dörtte alev topu geldi. Ee, bir tane daha açalım. Taç sandıkları daha çok var. Ben ee, büyücünün açılmasını beklemiştim. Büyücü burada açılıyordu sanırım. Evet. Ama daha sonra da açabiliriz. Şu an e, Ender Joker kartlar falan geldi. on tane Joker kartımız var. Hatta bunu Mini Pekka'ya basabiliriz. E, ama büyücü açıldığı zaman, hatta büyücüyü bir sandık daha zorlayabiliriz ya. Bakalım. Gelmez mi hacı? Yok, gelmedi. Neyse. Daha da fazla zorlamayalım. Hemen şuradan üçlü çekiliş mücadelesini yapacağız arkadaşlar. Burada Joker kartlar falan veriyor. Hiç bekleme yapmadan başlayalım. Oo, rakip önden oynuyor. <laughs> Yalnız çok büyük bir hata yaptım burada. Ama fazla hasar almadan <laughs> kurtulduk. Evet. Oraya bir yıldırım atalım. Şöyle bir kıvılcım kuracağım.
Evet, Kıvılcım neredeyse tek attı. <laughs> Bayağı iyi vurduk. Ee, güzel. Şu an gene çok iyi ilerliyoruz. O kulesine bayağı vurabiliriz. Evet, Kıvılcım'la orayı aldık. Süper abi. Güzel başlangıç yaptık. Şöyle bir mezar taşı kuralım şimdi. Rakip de gene ee, Goblin kulübesi kurdu. Şöyle bir makine atalım. Makinenin menzili de çok iyi. Evet, oraya roket atması çok iyi oldu. Biz bayağı bir iksir karına girdik şu an. Şu an kulesine iyi hasar verebiliriz. Ee, çok fazla küçük birim almış bu rakip. Bize pek sıkıntı çıkartacağını düşünmüyorum. Hele ki bizim zaten kartlarımızın şeyi bayağı ağır. İki kat iksirde bayağı bir öne geçeriz diye düşünüyorum. Şöyle bir kıvılcım atalım. Ee, rakip X yayıyla alabilir ancak oyunu. Şöyle bir mezar taşı kuralım. Kuleye odaklanması sıkıntı oldu. Neyse, güzel. Sol taraftan atak yapacağız. İkinci kıvılcımı atacağım biraz sonra. Aslında cadı da atabiliriz ama şu an çok iyi ilerliyoruz. <laughs> Kıvılcımlarımızın olması bize bayağı büyük avantaj sağladı. İyi oyundu diyelim. Rakipte de büyücü vardı aslında ama kullanamadı pek. Neyse, bu oyunu güzel kazandık. Hemen bir diğer oyuna geçelim arkadaşlar. Buradaki ödülü de toplayalım. Gene on tane Ender Joker kart geldi. Süper abi. İksir bedelimiz birazcık ağır oldu arkadaşlar ama <laughs> oynayabildiğimiz kadar oynayacağız artık. Rakibin kıvılcımı olması biraz sıkıntı. Ama almış mıdır almamış mıdır bilmiyorum. Bakalım, rakibin oynamasını bekleyeceğim şu an. Bu oyunda e, bir de bu kartların seçme sürelerini de size yansıtacağım arkadaşlar. Biraz hızlı seçmedim. İşte gene bayağı bir zaman aldı. E, o kısımları kesmem büyük ihtimalle. Birazcık uzun olabilir bu video o yüzden. Evet, rakip buz büyücüsüyle başladı. Şöyle serseriler atalım.
O yavru ejderhanın sonunda. Evet. Şu an çok iyi ilerliyoruz. Bir dondurma basarsak bayağı sıkıntı çıkartabiliriz rakibe. Evet. Elektro dev ölmeden bir dondurma basalım. Güzel hasar verdik. Ee, burada atıcı atacağım mini Pekka'ya. Rakip birazcık pasif oynuyor şu an. <laughs> Evet. Atıcıdan nasıl bir ses çıktı öyle ya? Buz büyücüsü de gerçekten en iyi efsanevilerden arkadaşlar. Tomruk kaç vuruyormuş bu arada? seksen yedi vuruyormuş kuleye. Güzel. Tomrukla e, bir çevir, bir ke, iki kere çevirirsek alırız o kuleyi. O yüzden sağ taraftan hareket edeceğim. Ama rakip durmuyor. Aslında savunmamız bayağı iyi. Muhafızlarımız falan da var. E, bu maçın üzerine yatabiliriz. Ama iki kat iksire girdiğimize göre bu maçın direkt e, üstüne doğru yükleneceğim rakibin. Şöyle bir dondurma basalım. Elektrodev yavru ejderhayı alacaktır. E, şu taraftan gene bir atıcı bırakalım. O elektrodevi savunmak için kartları attığında e, elektrodevimiz bayağı işe yarar. Şu an sadece maçın üstünde yatmak için oynuyorum arkadaşlar. Gene şöyle bir muhafızlar bırakalım. Evet, pek sıkıntı yaşamadık burada. Şöyle donduralım. <laughs> İyi oyundu diyelim. Güzel arkadaşlar. Bu savaşı da rahatlıkla kazandık. Ee, rakiplerimiz çok sağlam oynamıyorlar. Sanırım arenamız ve e, levelimiz birazcık düşük olduğundan dolayı biz e, buradaki maçlara rahatlıkla yatabiliyoruz. Hemen buradan bin altını da aldık. Ve son savaşımıza geçelim arkadaşlar. İksir ortalamamız çok da ağır değil sanki. dört nokta bir yeterli. Bu arada bir önceki maçı kaybettim arkadaşlar. Onu yansıtmak istemedim size. Ee, büyük ihtimal orayı keserim. Çünkü e, çok saçma hareketlerden <laughs> dolayı kaybettim zaten. Ee, o da zaman kaybı olmasın diye büyük ihtimal keserim. Zaten bu video bile on beş dakikayı falan bulur. O alan o nasıl bir oynayış şekli? <laughs> Adam aynı anda hem büyücü hem mini pekka attı. <laughs> Güzel. Şöyle bir korumalar atalım.
Ulan mini Pekka neden gidip onlara vuruyorsun ya? Ne kadar hain bir şeysin. O kadar koruma attık seni oraya yönelsin diye. Gidiyorsun hala oraya vuruyorsun. Ayıp bir şey. <laughs> Neyse güzel. Ee, madenci attı. Madenciyi şöyle bir çekelim arkadaşlar. Ana kulemize doğru. Ana kulemizi uyandırmamız güzel oldu. Rakibin golem aldığını düşünüyorum. Domuz binicisi almış. Şöyle bir Pekka atalım. Evet, sanırım birazcık yanlış dondurma <laughs> oldu bu. Neyse, e, güzel ilerliyoruz şu anda. Prenses atacağım. Büyük ihtimal küçük birimleri var çünkü. Evet, oraya büyücü atması bu bayağı bir yanlış hareket oldu. Prensesin kuleye odaklanması saçma <laughs> oldu biraz. Keşke biraz daha geriden bıraksaymışızdı. Neyse, sıkıntı yok. İksir golemiyle atak yapacağım önden. Evet, mini Pekka'yı bekliyordum. Şöyle bir yıldırım temiz oldu. Evet, kulesine gene birazcık vurduk. Yıldırım mini Pekka'ya tek atar diye beklemiştim ama maalesef atmadı. Gene domuz binicisini şöyle çekebiliriz. Evet, harika ilerliyoruz şu anda. Şöyle bir Pekka bırakalım gene. Bu maçı alabiliriz arkadaşlar. Çünkü bize bayağı iyi seçimler verdi, kart seçimleri. Evet. Güzel. Şuradan Valkür atalım. Şuradan Prenses. Şuradan İksir Golemi. <laughs> Şu anda rakibe <laughs> yüklendiğim gibi kimseye yüklenmemiştim ya. Evet. Şöyle bir yıldırım atalım. Güzel. İyi oyundu diyelim. Bu maçı da rahatlıkla kazandık arkadaşlar. Şimdi ödüllerimizi toplayalım. beş tane de destansı joker kart verecekti. Şeyde bir önceki oyunda kart seçimlerini de birazcık yanlış yapmıştım. O yüzden kaybetmemize mal oldu. Evet reisler, bu videonun burada sonuna geldik. Aa, bu arada dördüncü arenaya geçmişken videonun sonuna gelmeden şuradan bir level sandığı açacağım. Çünkü dördüncü seviye level sandığını açmamıştım. Diğerini de beşinci. altıncı arenalarda falan açarız. Bakalım şimdi bundan neler gelecek. Bir tane Goblin fıçısı geldi. Pekka açıldı. Bu çok iyi oldu. yirmi beş tane de Mega Minyon. Ee, Pekka'nın açılması süper oldu arkadaşlar. Pekka'yı mutlaka kullanırım. Evet reisler, bu videonun burada sonuna geldik. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.